Bu yılki yaptığım yarma kalem aşılarının bakımını yapıyorum arkadaşlar kendi bahçemde. Bu Oğuzlar 77 idi. Maraş 18'e çevirdim. Bakın. Şu Oğuzlar 77. Piç yoz sürgünden çıkmış. Bunu ellemedim arkadaşlar. Neden ellemedim? Bakın. Gövdenin çapı 12-13 santim genişliğinde. Bu şunlar gibi büyük bir ağaçtı. Her zaman diyoruz, yaprak gövdeyi, gövde ise meyveyi besler diye. Evet. Bu ağaç, daha doğrusu tüm ağaçlar fotosentez yaparak ayakta kalırlar. Yani fotosentezi anlayacağımız şekil nefes alarak ayakta kalırlar. Bu ağaç geçen sezonda şöyle bir, şu gösterdiğim ağaç gibi yapraklı, gür bir, büyük bir ağaçtı. Ne yaptık biz bunu? Aşı yaparak gövdeyi de küçültmüş olduk, dallarını. Aynı zamanda yaprakları da ne olmuş oldu? Azalmış oldu. Fotosentez yapması için biz bunu bırakıyoruz. Bunu bırakıyoruz. Daha bu tarafta da var. Hep bunları neden bıraktık? Ağaç fotosenteze devam etsin. Strese girmesin. Bak görüyorsunuz, gelişimler gayet güzel. Bunları da bu şekilde güzelce bağladım arkadaşlar. Güzelce bağladım. Kalemlerin hepsi tutmuş. Bunların başı biraz geç kaldığım için bağlamakta eğilmiş. Eğildiği için mecbur kesmek zorunda kaldım. Yani diyeceğim odur ki, aşının hemen tuttuğunu görür görmez bu alttan çıkan, bak bu da çıkıyor. Bu sürgünleri hemen almayın. İnsanlarımızda şöyle bir şey var. Bunları alırsak, yani şu yoz, piç sürgünleri alırsak ona gidecek güç aşıya gider diye düşünüyorlar. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Bunun kökü zaten büyük bir kökü fazla. Dediğim gibi geçen sezonda şöyle bir ağaçtı. Yani onu da besler, yoz sürgünü de besler, aşıyı da bu şekilde besler. Aksi halde ağacımız strese girebilir ve ağaçlarımızı kaybedebiliriz. Evet. Şu şekilde bağladık. Gelişimlerimiz gayet güzel. Buna dikkat edelim.
Gövdeyi de beyaz su bazlı tavan boyası ile boyadık ki ağacımız birden çıplak kalacağı için, yaprakları azalacağı için direkt gövdeyi güneş yakmasın diye bu şekilde güneşi yansıtıcı beyaz bir boyayla boyadık. Bunlar olmazsa olmazdır arkadaşlar. Sen ağaca nasıl bakarsan ağaç da sana öyle bakar. Evet. Bilinçli işler yapalım. Bilmediğimizi öğrenelim inşallah. Arkadaşlar bu söylediklerimize ilaveten ağaç her zaman bitki ve besini yukarı basar. Fark ederseniz çoğunluk ağaçlar yukarı kısımdan ilkbaharda uyanırken uç sürgünlerden uyanır. Neden? Ağaç çünkü bitki, protein, besini efendim her zaman yukarı basar. Onun için bu dallar sadece bizim ağacın fotosentez yapmasına yarıyor. Ha, mesela şu da yoz sürgünden ya, bu yukarı doğru böyle, yani şu yerde değil de şu şekilde yukarı doğru gitseydi biz ne yapacaktık? Bunun boynunu şu şekilde, bu taze ya, şu şekilde işte öyle kaldı. Aşağıya doğru büyütecektik. Neden? Bitki besin bizim aşımıza gitsin, bunlara gitmesin diye. Dediğimiz gibi bu sadece fotosenteze, ağacı strese sokmamaya yarıyor. Bu da zaten Oğuzlar 77 olduğu için bunun gözü her zaman toprakta olur. Yere yakın, yani daha da yatay büyümeyi sever. Onun için hiç sorun olmadan bu aşağı doğru büyüyor. Evet, herkese iyi günler. YouTube kanalıma abone olursanız memnun olurum.